Merhaba arkadaşlar. Bugün Hot Wheels Premium Boulevard serisinin açılışını yapacağız. Bu seri 2018'den beri çıkıyor büyük ihtimalle. Bu 25. aracı, 21'den 25'e kadar olan. Bu Türkiye'ye geldi. Bundan öncekiler Türkiye'ye gelmedi ama bu set de şu anda bulunabilir bir set. Oyuncakçılarda mevcut. Setin 21. aracı 63 Chevy Nova. Bu Chevy'ler, Gasser'lar, 55 Chevy Gasser'lar. Bunlar çok fazla tutulan modeller. Hatta buna özel, Gasser'lara özel bir premium seti de yapmışlardı. Setin 21. aracı, yani Türkiye'ye giren setin ilk aracı. Chevy Nova. Alt tarafı metal, bayağı ağır dökümden yapıldığı için. Sticker detayları çok fazla var. Far detayları var. Aynaları yok. Şu kaputunda motor detayları bile var. Arka ön lastiklerde lastik izi ön tarafta var, arka tarafta yok. Drag arabası olduğu için arkalara düz lastik takmışlar. Güzel bir detay. Burada egzoz çıkışları sanırım. Aynen öyle. Onlar da burada var. Güzel bir araç. İkinci araca geçelim. Ya da 22. araca geçelim. Türkiye'ye gelen ikinci araç. Mazda Cosmo. 1968. Biraz Jaguar andıran ama Mazda olan bir model. O dönemde birbirlerinden esinlenmişlerdir büyük ihtimalle. Jantları çok güzel. Alt metali mavi. Lastikleri kauçuk, her premiumda olduğu gibi. Şurasında imzası bile var. Designer'ın mı acaba, sürücünün mü bilmiyorum.
Japonca yazıları, far detayları. Arka far detayları çok güzelmiş. Hava girişi içeri göçük, göçük şekilde yapılmış. Bence detaylı bir model. Güzel bir araç. Buick. Ben de Amerikan falan topladığım için bunlar daha çok hoşuma gidiyor Japonlardan. Üçüncü araç 64 Buick ya da 23. araç diyelim. <clears throat> Jantları bunun gördüğüm premiumlar arasında bayağı kaliteli gibi gözüküyor. Krom jant yapmışlar. Lastik izleri var. Far detayları tabii ki mevcut. Ön tarafında gözükmüyor ama o da döküm metal olduğu için krom renginde gözüküyor. İç detayı biraz fazla bunun. Boyası da simli, simli kırmızı. Güzel bir araç. Sade ve güzel. Hatta bence bu premium şeye yakın yani. Green Light'lara yakın olmuş. O büyük. Dördüncü araç Subaru WRX STI 2019. Eski Subaru ve Lancer kapışmalarını artık pek göremiyoruz. Ama bu da ikonik bir araç. 2019 Subaru. Detayları çok güzel. Yani güzel bir rally aracı. Bence bu sette denk gelirseniz kesinlikle alın. Bunu ve şu bu iki. Tabi ilgi alanınızla alakalı ama bu Subaru'daki detaylar yani çoğu, ben şöyle söyleyeyim, 15-20 dolarlık modellerin üzerinde anca bulabilirsiniz. Üst tarafındaki detayları, aynaları, kauçuk tekeri, spoiler'ı. Spoiler'ı plastik ama olsun. Bence detayı en fazla olan model bu sette. Tabi bir de Drag Bus'a bakacağız ama o çok ilgimi çekmediği için söylüyorum. En detaylı model ve en güzel model bence bu olmuş bu seride. Son araç da Volkswagen Drag Bus. Bu abartısız 1 kilo falandır. Komple metal döküm olduğu için. Önceden de açmıştım bir tane bundan. Lastikleri kauçuk. Arka lastikleri bayağı büyük. Belki 1.43 araçlara, belki 1.24 olmaz da 1.43 araçlara uyabilir yani. Şöyle bu üstten açılıyor. Moon Eye dedikleri. Bir de öyle bir detay var. Drag arabası olduğu için içi komple, burası komple metal. O yüzden bayağı ağır bir model.
Güzel bir araç. Burada odaklama problemi yaşadığım için zaten turntable'da daha detaylı göstereceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Desteklerseniz, beğeni butonuna basarsanız sevinirim. Takip ederseniz sevinirim. Sağlıcakla kalın. Turntable'a geçiyorum.